Merhabalar. Stok sayımları ile alakalı kısa bir eğitimimiz olacak. Orta alana biliyorsunuz sık kullandığımız menüleri eklemiştik. Stok sayım modülümüz nerede? Stok yönetiminin altında MİYOSİS Ticari'de kullanıyorsunuz bunu. Stok yönetiminin altında sayım yönetimi vardır. Sayım giriş fişi. Program numarası 100 019. Hemen sürükle bırak mantığıyla çekiyorum. Stok sayım karşılaştırmayı da çekiyoruz. Çünkü giriş yaptıktan sonra kesinleştirme karşılaştırma yapacağız. İşletmemizdeki stokları neden sayarız? Dönem dönem mağazalar, marketler, alışveriş merkezleri veya hangi sektörde olursanız olun ürünleri fizik olarak saymanız gerekiyor. Veya yazılımı sonradan aldıysanız mevcut elinizdeki stokların sayımlarını sisteme girmeniz gerekiyor ki envanterinizi, size maliyetlerini buradan tespit edebilirsiniz. Nasıl çalışır? Sayım giriş fişi 100 019 nolu menümüzü, programımızdaki 100 019 nolu menümüzü açıyoruz. Enter, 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 Enter ile geçiyoruz. Çok özür dilerim. Enter, Enter, Enter. Stok kodunu mouse'la işaretledik. Ürünümüz barkod okuyucumuz varsa okutabiliriz. Şurası barkod okutma bölümümüzdür. Barkod bölümümüz. Burası da manuel elle seçeceğimiz bölümdür. Biliyorsunuz 3 noktayı gördüğümüz her yerde F9'a da basabiliriz. F9'a bastık. Elimizdeki ürün listemiz ekrana döküldü. İsmiyle de bulabiliriz. Örnek veriyorum, bir ürünü sayacağız. Şöyle ben yazdım. Örnek veriyorum, şu ürünü sayacağız. Şu an elimizde 3 lira satış fiyat olup 0 hiç yok elimizde. ERN 002 oyun hamuru kovalı altılı. Seçtik. Kaç tane var elimizde? Diyelim 24 tane var. Farklı bir ERN ürünü seçelim. Şöyle de arayabiliriz. ERN yıldız F9. Bu sefer ikinci oyun hamurumuz dörtlüyü seçiyoruz. Bakın EM yazıyor. Elimizdeki miktar hiç yok. Buradan da 36 tane saydık. İşlemimiz bu şekilde alt alta devam edebilir. Bölüm bölüm saydığımızda. Ben şu an için eğitim amaçlı iki tane ürünü saydık. ERN ile başlayan ürünü saydık. Sakla dedik. Kaydettik. Sayım giriş fişimiz tamamlandı ve sıradaki numara 3'e geçti bakın. 2 yazıp enter dediğimizde numaramız burada kayıtlı. Devam edebilirsiniz bölüm bölüm sayıp. Bundan sonraki işlemde de aynı fişte müşterimiz geldi veya farklı bir işimiz çıktı. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bilginiz olsun. Ben farklı bir ürün daha sayım fişine eklemek istiyorum. F9 veya 3 noktaya basıyorum. Örnek biliyorum. Özcan 5'li karpuz aromalı şekeri de sayacağız. 24 tane, bunu 12 tane sayalım. Hatta şu şekilde 3 noktaya bastığımızda eksi 1'de olduğunu görüyoruz. Bakın büyük ihtimalle satış olmuştur.
Bitti. Listemiz dolduğunda, sayımız bittiğinde sakla diyoruz. Sayım giriş fişini sisteme kaydetmek için sakladık. Geldik bu fişi kesinleştirmeye. Stok sayım karşılaştırmayı çalıştırıyoruz. 100 0 20 nolu program numaramız. Hemen çalıştırıyoruz. Hangi sayımı kesinleştireceğimizi soruyor bizde. Şuradaki sayım evrak listesinden F9 veya 3 noktaya bastığımızda 2 nolu sayım evrağı, yani bugünkü sayım yaptığımız tarihi kesinleştireceğiz. Bir de diyor ki sayım giriş gider kodu, eğer fark çıkarsa sistem nereye atsın bunu diyor. Burada şimdi bizim sayım giriş gider kodumuz yoktur. Bir masraf kodu açacağız. Masraf kodunu nasıl açacağız? Bunu hemen aşağıya küçültelim. Hizmet ve masraf yönetimine gelelim. Tanım yapalım. Masraf tanıtımına geldik. Sayım S'lere S-001 diyebilirsiniz. Tamamen kişisel tercihtir veya M-005 de diyebilirsiniz. Sayım giriş farkları. Bunları da çünkü sistem kaydediyor. Sakla dedik. İkinci de çıkış kodumuz olacak. M-006. Bu kod tamamen kişisel tercihtir. Sayım çıkış farkları diyoruz. Saklıyoruz. Sakladık. Artık masraf kartlarımız açıldı. Hemen aşağı aldığımız menüye geri dönüyoruz. Sayım giriş gider koduna menüden bir çıkıp tekrar girelim karşılaştırmaya. Bugünkü tarihli evrağımızı seçiyoruz. Sayım giriş farklarını buraya atsın. Sayım çıkış farklarını buraya atsın diyoruz. Bu alanları doldurmamız gerekiyor. Sonra karşılaştır ve sayımları işle diye bir butonumuz var. Hemen basıyoruz. Kesinleştirmeyi bu işlem yapıyor. Ne yaptı bu işlem? 12 tane saydık. Elimizde eskiden bir tane vardı. 13 tane farkı sayım farkı olarak sisteme girdi. Artık bu ürünlerin girdiğimiz değere göre ne girdiysek onu sisteme direkt attı. Fark varsa çıkıyor, giriş varsa ekliyor. Sistem program tamamen bunu kendisi yapıyor. Kontrol edelim hemen işlemimiz bittiği zaman. Hemen nereden kontrol edelim? Bir stok tanıtım kartından bakalım. ERN ürünümüz. Büyük harfi kullanalım, fark etmiyor. Yıldız, ERN yıldız F9. Bakın 24 tane kovalı oyun hamuru altılı eklendi. Buraya da 36 tane eklendi. Yani sayımda ne girersek onu ekliyor.
Hiçbir şey yazmadan stok kodundayken F9'a basalım. Biliyorsunuz karpuz aromalı ürün de eklemiştik 12 tane. Bakın o da net bir şekilde geldi. Yani buradaki miktarınız sizin sayım fişinizle alakalı. Stok tanıtım kartından direkt F9'a bastığınızda burada gördüğünüz alanlar elinizdeki ürünlerdir. EM yazan en son sütunu düşünün. Elinizdeki ürünler. Şunlar eksilerde hiç giriş yapılmadan çıkış yapılmış sayılabilir bu ürünler. Bilginiz olsun. Bu şekilde girişlerini yapabilirsiniz. Maliyet de ekleyebilirsiniz bu ürünün size giriş maliyetlerini. Yine stok yönetimimizin altında işlemler bölümümüz var. Sayım sonuçları giriş fişini çağıralım. Az önceki yaptığımız işlemde çünkü bize bir giriş işlemi oluşturdu. Bu işlemde de ürünün size maliyetini burada belirliyoruz. Çünkü envanter rapor alırken ürünün maliyetine göre rapor alıyor. Bunları da mutlaka yazmanız gerekiyor. Mesela bu ürün size 4.50'ye geldi. Oyun hamuru size 12 liraya geldi. Diyelim bu ürün de size 11 lira 25 kuruşa geldi. Yani fiyatlarını buradan giriyorsunuz ve girdiğiniz fişin size maliyetini veriyor en altta. Sakla diyoruz. Güncelle dedik, bu kadar. Bu ürünlerin maliyeti oluştu artık elinizde. Nasıl bir rapor alacağız? Yine raporlarımızda stok envanter raporunda geldik. Raporla dediğimizde ürünlerinizi sayıyor. Elinizdeki az önceki maliyete göre 13 tane girdi. Giren tutar 58 lira 50 kuruş. Bir tane de çıkış yaptı. Çıkan tutar 0.50 kuruş. Elinizdeki miktar 12 tane. Yani bu raporda da siz az önceki girdiğiniz ürünlerin raporlarını buradan alabilirsiniz. Mesela ERN diye bir ürünümüz vardı. Hemen onu bulalım. Bakın 24 tane 288 TL'lik girişiniz var. Elinizde 24 tane var. Size stok maliyeti 693 lira bu iki ürünün maliyetiniz 693 lira. KDV dahil de 817 lira. Buradan da raporlarını alabilirsiniz. Sayım modelimiz bu şekilde. Orta bölüme size sistemi kurarken zaten en sık kullandığınız menüleri sürükle bırak mantığıyla almıştık. Sayım işlemini yaptığınızda artık stoğunuz doğru bir şekilde tutar. Hızlı satış ekranından da satışınıza devam edebilirsiniz. Bölüm bölümde sayım yapabilirsiniz. Bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.